Yani açlıkla yola çıkmış ümmetin, dünyanın bütününü sol ayağıyla tepecek kadar dünyaya tenezzülsüz ümmet büyük bir servetin içinde buldu kendini. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sadece iki asır sonra Abbasi medeniyeti bütün dünyanın haracını toplayan bir medeniyet haline geldi. Abbasi halifesi Harun Reşit bir gün sarayının balkonundan gökyüzündeki bulutları seyrediyor. Bulutlar çekmiş gitmiş, Bağdat yağmursuz kalmış. Yanındaki yardakçısı, yağdanlığı da efendim gene yağmursuz kaldı ba- Bağdat diye, işte yani yağmur yağmadı, mahsul olmayacak, kıtlık olur diye bir endişesini beyan etmiş. Dönmüş Harun Reşit, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yüz elli sene sonra, çok uzun bir zaman sonra değil, dönmüş demiş ki nereye giderse gitsin bulutlar, vergisi bana gelecek nasıl olsa demiş. Çünkü dünyanın en mümbit arazileri, yaşanır arazileri, Mısır'da Nil Vadisi, Hazar Denizi ve ötesi adama vergiyle bağlı. Ümmeti Muhammed bu hale geldi.